İYİ Parti Bodrum İlçe Başkanı Nilay Konday, Ekim ayında yapılacak kongrede aday olmayacağını açıkladı. Partinin Bodrum Kurucu İlçe Başkanı Mehmet Onur Şahbaz, kongrede aday olacak. İYİ Parti Bodrum İlçe Başkanlığı kongre sürecine girdi. Bu kapsamda 15 Ekim günü Bodrum Ticaret Odası'nda ilçe kongresi yapılacak. İlçe Başkanı Nilay Konday, kongrede aday olmayacağını açıkladı. 2009 – 2014 yılları arasında Ortakent Yahşi Belediye Başkanlığı yapan, 2017 yılında İYİ Parti'nin kuruluşunda kurucu ilçe başkanlığı görevini üstlendikten sonra 2019 – 2024 yerel seçimlerinde de Bodrum Belediyesi Meclis Üyeliği görevinde bulunan Mehmet Onur Şahbaz'ın kongrede aday olacağı bildirildi. Bugün partinin Konacık Mahallesi'ndeki parti binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan Konday şunları dile getirdi.
Bodrum'da partimizin kötü günler yaşadığı zamanda genel merkezimizin takdiriyle atanarak gelmiş bulunmaktayım. Partimiz kurucu üyesi olduğum günden beri benim çocuğum olmuştur. Herkes gibi hiçbir beklentim olmadan bugüne kadar çalıştım. Bu süre içinde önce kadın politikaları ilk ilçe kurucu başkanlığı, sonrası da ilçe başkanlığı görevini layıkıyla yerine getirdim. Bugüne kadar bu onurlu görevi büyük bir sorumluluk ve özveriyle yönetmenin gururunu, yürütmenin gururunu yaşıyorum. Partimiz dördüncü olağan Bodrum İlçe Kongre sürecine girmiş bulunuyoruz. Demokrasiye ve kurumsal yapımıza olan inancım gereği bu kongrede ilçe başkanlığı için aday olmayacağımı kamuoyunun bilgisine sunarım. Bu bir ayrılış değil, aksine partimizin ve davamızın yanında her zaman omuz omuza mücadele edeceğimin ifadesidir. Görevde bulunduğum süre boyunca birlikte yol yürüdüğüm, maddi manevi benimle olan yönetim kurulu üyelerime, partililerime, kıymetli Bodrum halkına ve basın mensuplarına çok teşekkür ederim. Ayrılma kararım, demokratik işleyişimizin sağlıklı bir şekilde devam etmesi ve yeni bir dönemin açılması adına kurucu ilçe başkanımız Mehmet Onur Şahbaz ile aldığımız ortak karardır. Kendisine başarılar diliyorum ve bu bayrağı ileriye taşıyacağına olan inancımı paylaşmak istiyorum.
Toplantıda konuşan Mehmet Onur Şahbaz ise şunları dile getirdi.
Anda Ülkede son gelinen noktada İYİ Parti Bodrum İlçe Başkanlığı ile ilgili Nilay Başkanım'la beraber yaptığımız istişarede benim bu görevi almam noktasında beraberce ulaştığımız noktada ben artık siyaset yapmayacağım deme lüksümün olmadığına tabii ki kanaat getirmek durumundaydım bir vatansever olarak. Çünkü her tecrübesi olanın, yüreğinde ülke sevgisi olan, Atatürk sevgisi olan, bu ülke için birazcık olsun endişelenme kabiliyeti olan ve böyle bir duygusal yapısı olan herkesin elinden geldiği kadar bu kutsal diyebileceğim kadar önemli mücadeleye katkıda bulunması gerekiyor. Kimsenin ben yorgunum ya da artık istemiyorum ya da küstüm ki ben küs değildim deme lüksü yok. Böyle bir dönemde hepimiz hangi kulvarda yapabiliyorsak ki İYİ Parti bu anlamda bana göre şu anda Türkiye'de en dik duruşu göstermekte Genel Başkanımızın ve değerli divanımızın dik duruşlarıyla beraber. Dolayısıyla şu anda İYİ Parti önümüzdeki günlerde 15 Ekim'de yapılacak olan İYİ Parti Bodrum İlçe Kongresi'nde ve arkadaşlarımızın da teveccühüyle beraber ilçe başkan adayı olma kararını beraberce önce Nilay Başkanımla, il başkanımızla ve tüm yönetim kuruluyla da bir araya geldik de devamında beraberce aldığımız bir kararla kararını aldık ve bunu da sizler vasıtasıyla Bodrum kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz.